Uzak Şehir, yeni bölüm fragmanı, bu pazartesi Kanal D'de. Sen öldürdün lan Boran abimi. Bu sözler Uzak Şehir'in yeni bölümünde yankılanıyor. Gerilim tavan yapıyor, silahlar çekiliyor ve herkesin aklında tek bir soru var. Boran'ın katili kim? İhanet, öfke ve hesaplaşma. Olaylar kontrolden çıkıyor. Ortalık bir anda savaş alanına dönüyor. Herkes birbirine şüpheyle bakarken tek bir yanlış hareket her şeyi sona erdirebilir. "Seni buraya gömerim" sözleriyle başlayan yüzleşme artık geri dönüşü olmayan bir noktaya sürükleniyor. Aile mi, intikam mı? Oğlu için her şeyi göze alan bir anne. Ben duracak mıyım? Bu defa konağı yakarım. Albor'u ateşe veririm. Bu sözler sadece bir tehdit değil, içinde yanan yangının feryadı. Alya ve kırık kalpler. Alya, hep kaybettiğimi sevdim. Ama bu kez işler farklı. Geç kalmamak gerektiğini anladığında belki de hayatında ilk defa doğru zamanda doğru yerde olacak. Uzak şehirde büyük yüzleşmeler, şok itiraflar ve sarsıcı gelişmeler. Bu hayat onların kaderi mi yoksa seçimlerinin sonucu mu? Biz bu hayatı mı hak ediyoruz? Sorusu tüm karakterlerin kaderini belirleyecek. Uzak Şehir yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de. Kaçırmayın. Çünkü bu bölümde herkes geçmişiyle hesaplaşacak.